Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı kek yapacağız. Çikolatamızı ilave ediyoruz bir bardak. Ardından yumurtamızı, 2 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Ve yarım pakette kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Bir bardak da yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı da şekerimizden ilave ediyoruz. Bir bardak da zeytinyağımızdan ilave ediyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Malzemelerimizi iyice çırptıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Göz kararı kıvamı gelesiye katıyoruz. Kekimizi iyice çırptık ve tepsimize dökeceğiz. Tepsimize yağımızı çaldık ve tepsimize kekimizi döküyoruz. Kekimizi tepsimize güzelce yaydık ve üstüne susamımızdan ekiyoruz. Ve 160 derecede fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Kekimizi güzelce pişirdik ve şimdi dilimlere ayırıyoruz. Kekimizi dilimledik ve servis tabağımıza alacağız. Kekimizi servis tabağımıza alıyoruz.
Yumuşacıkça. Kekimiz hazırdır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.